Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere burçlar hakkında bilgi vereceğim. Sizler de bize destek olmak için videomuzu beğenebilirsiniz. İkizler burcu kadını nasıl biridir? İkizler kadını çok konuşkandır, sohbetten hoşlanır, fikir paylaşımına açıktır, konudan konuya zıplayabilir. Ayrıca oldukça meraklıdır, kitaplar ve bilgi en yakın dostudur. Sportiftir, yerinde durmaktan hiç hoşlanmaz. Farklı farklı ilgi alanlarını sever, değişik hobi gruplarına katılır. Kursların müdavimidir. Burcunuzun bir özelliği hakkında bilgi verdim. Burcunuza ait bilmediğiniz birçok özellik kanalımızda mevcuttur. Sizler de daha detaylı bilgi için kanalımıza abone olabilir. En yeni bilgilerden haberdar olabilirsiniz.